Bayramımız mübarek olsun. İlelebet yaşayacak inşallah Cumhuriyet.
Belediye Başkanı. Cumhuriyet Başsavcısı.
Karamanlı hemşehrilerim, bayramınız kutlu olsun. Sevgili öğrenciler, bayramınız kutlu olsun. Sevgili öğrenciler, bayramınız kutlu olsun. Evet gençlerimiz, bayramınız kutlu olsun. Sayın Milletvekili, değerli Karamanlılar, saygıdeğer ve sayın arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, milletimizin en büyük bayramını coşkuyla kutlarken, Cumhuriyetimizi nitelikleri ve kazanımlarıyla her geçen gün daha ileri taşımanın kıvancını duymaktayız.
İstiklal mücadelesinin emsalsiz bir zaferle neticelenmesi ve ardından milletimizin kendi iradesi doğrultusunda yönetimde söz sahibi olmasını sağlayan Cumhuriyet'in kurulması, Türkiye'nin istikametini belirleyen bir adımdır. Bu başarı ve büyük eser, milletimizin özgüveninin, birlik ve beraberliğinin, bağımsızlık aşkının müreffeh ve güçlü yarınları hep birlikte kurma anlayışının yansımasıdır. Cumhuriyetin ilan edilmesi, Türk milletini muasır medeniyet seviyesine ulaştıracak adımların en önemli aşamasını oluşturmaktadır. Cumhuriyetin kuruluşuyla birlikte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde Türkiye'nin dünya sahnesinde hak ettiği yeri alabilmesi ve ilelebet payidar kalabilmesi yolunda güçlü bir irade ortaya konulmuştur. Bu irade ve azmi güç yöneticisinden vatandaşına kadar toplumun tüm kesimlerine kuşatmış olması memnuniyet vericidir. Son yıllarda bir sıçrama yaşayan ülkemiz sorunlara rağmen istikrarlı bir şekilde büyümektedir. Genç Cumhuriyetimiz demokrasi, hukuk devleti, insan hakları, sosyal devlet gibi medeni ve çağdaş devletlerin ilkeleriyle taçlanarak bugün dünyada saygın bir konuma gelmiştir. Türkiye'nin ekonomi, demokrasi, hukuk, kültür, siyaset alanlarında gerçekleştirdiği dönüşümler büyük bir zihniyet değişikliğini de beraberinde getirmiş olup bu da takdire şayan bir ilerlemedir. Türkiye bugüne kadarki başarılarına ümit veren, halkının özgüvenini yükselten bir ülkedir. Türkiye'nin demokratik bir ülke olarak farkındalık meydana getiren nitelikleriyle bölgemizde ilham kaynağı olması vizyoner bir bakış açısının tezahürüdür. Bu umut ve güvenle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına doğru ilerlerken geçmişle geleceğin muhasebesini yapmamız yeni hamleler için bizlere cesaret verecektir.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferlerle kalbi Bize yazdık Cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazerle. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştu. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştu. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız.
Bu sabah içimde bir tazelik var. Bu seher bu camdan giren gündüz ben, sokakta yükselen şu şen naralar, bu camdan bakman, bu gülen yüz ben. Nerede o dünkü ateşli nabız? Nerede yastıkta kıvranan başım? Bu sabah içimde çelikten bir hız. Bu sabah en mutlu, en şerefli yurttaşım. Az önce fecirle kaçan yıldızlar başımdan yağıyor daha bol gümrah. Şimdi benliğimde bir bütünlük var. İçimde bir alem gizli bu sabah. Bu millet, bu insan, adı sanı Türk.
Gezdim Karaman'ı gördüm Konya'yı. Konya'yı. Bir yar için terk eyledim sılayı, sılayı.
En birinci vazifemiz onun yolunda yürümek. Canımız gibi koruruz. Cumhuriyet Türklük demek.
Ama aynı zamanda arkadaşımız var, değil mi?
Evet.
Şu anda öyle.
Evet, zor bir şey bu. Yani böyle kenarda kolay gibi görünüyor ama
siz oynadınız Sayın Vekilim, biliyorsunuz.
Başarılar diliyoruz. Kaç okuyorsun? Kaç okuyorsun? Altı.